Only kisses passing by the river.
Yakalar yakalar. Eyvah eyvah. Geldi gibi ya. Bak. Al. Bak. Al. Boyun ufak çıkıyor. Aa, geldi galiba. Çok iyi. Ya, oğlum bunlar ne? İndir. Evet arkadaşlar, yayına hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bağcılar, Esenyurt bağlansın buraya acil. Şimdi bakıyorum kanki, ben hiçbir şey bilmiyorum. Aleyküm selam Sidi. Doğuş on birinci ayı kutlamış, teşekkür ederim. Aa, yayın karıştı. Her yere bakabilirim ben. Ben buradan göremiyorum ama. Ben buraya bakıyorum kanki, ben orada okuyamıyorum. Mikrofonun sesini aç diyor. Mikrofondan ses gelmiyor bebeğim. Altın bu. Altın. Burada da izleyicilerim var ha. Ulas gibi izliyorlar beni. Zona benim gibi sevmem. Gazi Osman Paşa gelmiş, evet, teşekkür ederim. Dilisler burada mı? Doğan Keser. Evet arkadaşlar, şu an bin kişi olmuş. Teşekkür ederim. Kapatıyorum. Teşekkürler. Sadece bu kadardı. bin kişi arıyorduk biz. Garanti hesabı atıyorum. İ B A Ns.
Galiba.
Duramıyorum. Sıkıntı yok. Bizde mikrofon duramıyor. Arkadaşlar mikrofon sıkıntı. Altın. Özür diliyorum. Böyle bir yayın hızı olamaz amına koyayım ya. Orospuyum, nefesim kesildi. Bana bir ıhlamur yapar mısın? Ihtan gel mefi memur.
Durmuyor. Yoruldum. Şu şarkıyı kapat artık lan. Yine oynayacağım yoksa. İnce bir yandık değil mi? Cihat yedi yüz seksen dört yedi yedi. Kolye de altınsa para var. Babacım yavaş yavaş ince ince yazın. Esenler piyasa gel.
Esenler gırtlak keserler hesabı.
Kardolar selamünaleyküm öncelikle. Hepinizi seviyorum, Allah razı olsun. Harbi yoruldum ama ya. Yayın işleri zor. Yayın sıkıntı. Ben niye kenardan konuşuyorum? Heh. Merhaba. Neydi o şarkı ya? Zuzay açsana bir tane Zuzay. Zuzay. Oğlum Zuzay yazmayacaksın ya. Ece Zuzay yazacaksın amına koyayım. Bizim en önemli parçamız o. Aç baba.
E, Ece Mumay bir sümkürte geçer ev otesi. Düzelir yani.
Sensin. Dış sesimiz burada arkadaşlar, sıkıntı yok.
Cihat Çelik'te Seks Bars'ına hoş geldiniz. Happy birthday baby.
Radyo fenomene döndü amına koyayım. Dış sesi istiyoruz diyor. O şu an çıplak arkadaşlar. <laughs>
Kese kağıdıyla geleyim mi ya arkaya?
Kese kağıdıyla gelmesin markaya ya, şeffafla. Şeffafla gelmesini istiyorsan yüz T L bağışta bulun. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir iki tane video izleyeceğiz yalandan. Bakalım neler izleyeceğiz hiç bilmiyorum. Cihat Çelik Türk'ün bayağı hayranı var burada. Evet arkadaşlar, bin nokta beş yüz bin izleyici, teşekkür ederim.
beş yüz bin.
beş yüz bin T L.
beş yüz bin T L. seksen dokuz doksan San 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 san.
Mikrofonum yemin ediyorum şey ya, Kabe mimo.
Mikrofon ama bir Murat Övüç havası var ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşımın yeri. Stüdyosu var.
Nereye konuşacak?
Teşekkür ederim.
Daha altına konuşman lazım ha.
Şuraya konuşman lazım.
Altına konuşursak.
Şuraya. <laughs>
Selamünaleyküm.
Şunları banlıyorum hemen. Caz yapmadan set falan.
Caz yapma dans etme. Ona yol ver. Onu onu al oradan. Sen moderatörsün oğlum. Bunlar sende artık.
Aynen moderatör aynen.
Zing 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 giriyorsun işin içine.
Abi mod istiyorlar. Kaç tane mod koyacağız? Yıktın haftalığı.
Nasıl mod?
Boş ver abi ya.
Ben hiçbir şey anlamıyorum oğlum, mod falan filan cart curt.
Baksana.
Ama ince güzel bir giriş oldu değil mi arkadaşlar? Saygılar. Trendyol reklamı mı? Biz bunları okursak yanmışız oğlum hepsini.
Okuyamazsın.
Biz video açalım.
Sen bir link alsana orada. Bir link al, link link.
İzdivaç aç ya. Link atın be. Video izleyelim hadi. Seks partili olmasın yalnız.
Kimseden bir şeyim yok.
Gel. Bir dakika, benim inandığım için sana, hemşerim dediğim için, bağrıma bastığım için ben senin evine gitmek istemedim. Yabancı değil dedim. Ben bu yola çıkmışım arkadaş, baş koymuşum. Dur.
Ben buraya geldim.
Sen beni sevmedin. Onun anasını seveceğine beni sev, beni, beni.
Kız, kız, kız kardeşlerim dedi.
Onun anasıyla ne işin var? Sonra da bana dönme ha, haberin olsun.
Gülay geri dön ne olursun.
Bak Güler'i, Ayşe'yi, Fatma'yı tanıyıp da bana dönmeyesin ha.
Ben sana
Benim mutluluğumu da kıskanmayarsın.
Bana link
ben
Ben burada evleneceğim.
atabilirsiniz arkadaşlar video izlememek için.
Ama siz şaşırmışsınız, şaşırmışsınız.
Reklamslar.
Akıllarınızı kaçırmışsınız. Bence siz kesin takılmışsınız.
Ne?
Şaşırmışsınız, şaşırmışsınız.
Aç bakalım linkine var.
Eşinizden ayrıldık mı? Teyzem rahmetli mi oldu?
Vallahi benim manzaram karanlık, çilekeş.
Ah, ne yaptın? Niye manzara karanlık Sefer amca?
Vallahi kader, kader olarak inanıyorum.
Bu karıyı öldüren değil mi ya?
Ne oldu?
Geç bunu amına kodum çocuğunu
Anlat bana.
Önce bir evlilik amcamın kızıyla yaptım.
ya.
Bu
sekiz tane karısını öldürmüş
Aileler mi istedi?
hiç kimsenin haberi yokken sevmedim de aldım,
hala izdivaça çıkıyor amına oğlu.
E ne oldu?
kaçırdım.
<laughs> Bu adam ya. Bunun gibi gelmez.
Biz çok hızlı giriş yaptık ya. Çok zink girdik mevzuya.
Abi çok spam atıyorlar. Sonra sen spam atanları banlayacağız. Spam atmasınlar lütfen.
Of of, Kaddafi'nin gelini geliyor.
Spam atmayın arkadaşlar. Çok uzun yazmayın. Banlıyormuşuz onları.
Ebru Şancı geliyor.
Gelsiniz. Ebru Şancı'yı geç ya. O gelinlik diksin.
La vita bella. Spermini. Battı kaç etti?
Bunu kim attı? Birisi mi attı bize?
Hı hı.
Dört numaranın hediyesi geliyor.
Bak dayının oturuş güzel burada mesela. Şimdi bak gergin oturuş başlıyor.
Hadi şimdi uslu duracak mısın?
Bak.
Balon mu yapamayacağım?
Sen oturuşu kes ilk önce. Bak. Palace Fashion Online.
Evet, dört numaranın hediyesi geliyor.
Polat mısın be ipne? Çeyiz geldi çeyiz. Çiçekli.
Üç numaraya sormadık. Neden? Neden yollamıyor? Üç numaraya sormadık. Neden bunu yollamıyor?
Ben onun aşk köpeğiyim, o da benim aşk nefesim.
Wow.
Ananı sikeyim. Aşk köpüğüyüm. Aşk nefesim mi dedi?
Üç numaraya sormadık. Neden bunu yollamıyor?
Ben onun aşk köpeğiyim, o da benim aşk nefesim.
Wow.
Ananı sikeyim. Tansiyon düşürür.
Baş Dört numaranın hediyesi.
Aşk köpüğü, aşk nefesi. Bak burada bayağı video geliyor şu an kanka. Bunlar aradan sıyırma yap.
Hangisini? Biraz seni vereyim, ben birkaç video hazırlayayım o zaman, olur mu? Sen de.
Olur.
O zaman bir tekrar Doğan Bey'i verelim.
Doğan Base mi?
Slowly kisses passing by the river.
Bak bu da güzel.
Buna bakarız.
Her gece rüyamda işin ne senin? Egzoz geç.
Geçiyorum. Bunu koyduk.
S iki bin amına. Devam et.
Chat o kadar hızlı okuyor ki tıklayamıyorum anasını satayım. Çok hızlısınız.
Kankiler yavaş yazın be.
Yavaş.
Sakin sakin tıklamaca ince ince.
Kısacası adam diyor ki gel sen bana tabi ol, kölem
Okşayın.
Bunu izleyelim mi abi?
Bu kim?
ol. Miladi takvimden önceki köleler var ya, kendim bin alayım sen bir al, gene de bana tabi ol.
Sen.
Hard kapitalizm budur. Leşçi can alıcı. Buradan o battal gazilere sesleniyorum. Hani bir okla üç kişi vuruyor ya. Geri o adam diriliyor, öbür sahnede geliyor ya.
Abilerin videosunu kapat ya.
Adam ölmüş geliyor. Aynı adamlar tamam bana bel altı konuş.
Abiler onlar.
Bak bu çok iyi. Kepengi açsana, müşteri geldi. Kepengin anahtarını alsana. Müşteri geldi arkadaşlar. Satış. Şeffaflayacağız onu şimdi.
Abi kepenk.
Siz gönderin bana bakın, ben burada neler karıştıracağım şimdi.
Kepenk.
TikToks.
Kepenk abi. Ben bir video açabilir miyim abi sana?
Bak çok geliyor kanka.
Ne?
Aç bir tane bakalım, izleyelim ya. Benim gibi sevme, sevme.
Şimdi bu yetmiş beş kim ödeyecek bana?
yetmiş beş lira ver, ödeşelim.
Kanka dur dur dur.
Şimdi sen yüz lira verdin, ben sana yirmi beş lira mı almış olacağım?
Kapı kırılıyordu amına.
yetmiş beş lira ver bana abi.
Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. yirmi beş niye vereceğim sana? yetmiş beş niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer Kumkapı'dan Samatya. Ben bir dünya yol dolaştım. yetmiş beş lira yazdım. Bunu kim ödeyecek şimdi bana?
Buraya kaç para yazdı abi?
Ya bak yazıyor burada. Bak buraya bak.
Ya buraya, buraya kaç para yazdı abi?
yetmiş beş lira yazdı.
Tamam.
Tamam sen bana yüz lira verdin. Ben sana yirmi beş lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş?
Abi kaç para yazdı buraya?
Baba baksana buraya baksan. Bana bakma. Bak burada yazıyor. yetmiş beş
Kankicim hoş geldin.
Ya buraya kaç para yazdı abi?
yetmiş altı lira yazıyor. yetmiş beş lira yazdı.
Heh?
yetmiş beş T L yazdı.
Tam yirmi beş lira.
Al yirmi beş liranı.
Bayağı.
Tamam işte ben de yetmiş beş liramı aldım senden.
Tam da yetmiş beş lira vereceksin abi.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun?
Anlıyor musun?
Tamam neyse o zaman ben sana yetmiş beş veriyorum geriye. Sen bana zaten yüz lira para verdin birader bak. Bu kaç para?
Ben şimdi kaç para
Dayı öldürür bunu
yetmiş beş lira
vereceğim sana?
sonunda.
vereceksin bana.
Tam yetmiş beş lira abi.
Al sen şu yirmi beş liranı, yüz lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Suriyeli mi lan bunun yanındaki?
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim, orada çözelim olayı.
Yok yok abi.
Ah.
Sen otur abi.
Yok yok, ben kaç para vereceğim sana?
yetmiş beş vereceğim diyorum. yüz lira veriyorsun.
Tamam tamam.
yirmi beş sana veriyorum, hala yetmiş beş vereceğim diyorsun.
Ben sana tam ben kaç para vereceğim sana?
yüz lira verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben sana vereceğim.
Tam yetmiş beş lira kaç para vereceğim sana?
<laughs> Para vermeyeceğim.
Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacığım al bu senin paran diyorum sana.
Bu kaç para abi?
yirmi beş lira.
Ben yüz lira verdim.
Adamın da beynini karıştırdı.
Tamam yetmiş beşini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? yirmi beş lira kalıyor.
Tam bana yetmiş beş lira vereceksin.
Sana niye yetmiş beş veriyorum ben ya?
Ya ben sana yetmiş beş lira veriyorum abi.
Tamam yetmiş, yüz lira veriyorsan babacığım bana.
Tamam.